Yani bunu düşünüyorum.
Ben cümleyi daha farklı şekilde kuracaksınız diye bekliyordum da bir an pasife kaldım.
<laughs> Bu kadar yeterli.
Peki bu hazır diğer partilerden giderken bir soru daha soracağım. Ardından Sayın Davutoğlu'nun hekimler hakkında bir yorumu vardı. Sizin de Twitter'da son paylaşımlarınızdan birisi ama şu %7'lik baraj olayına ne diyorsunuz? Onu merak ediyorum bir siyasetçi olarak.
Ya şöyle söyleyeyim, %50'lik baraj bu son yaşadıklarımızı, son işte meclise giden önergeyi söylüyorsunuz sanıyorum.
Hı hı. Evet, %7'ye barajın düşürüleceğine dair bir karar alınmış. İmza atılmadı ama bir karar alındı. %7'ye çekileceği söylendi. Çoğu kişi de bunu işte MHP'de seçimlerde barajın altında kalmasın diye yapıldığına dair siyasetçilerin söylemleri var.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Ahmet Davutoğlu'nun ya da Ali Babacan gibi, Meral Akşener gibi siyasette önemli isimlerin belirttiği bir husus bu. Hani MHP için yapıldı bu dendi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, Gelecek Partisi olarak biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Bakın iktidar ortakları bu yapı, yani iktidarda ülkede bir yönetim krizi var. Bu yönetim krizinden kaynaklı düşüşler var ve Türkiye siyaset tarihinde şu anda çok yüksek bir oranda kararsız oy var.
Hı hı.
Baktığınız zaman Türkiye siyaset tarihinde en yüksek oranda
En son anketlerde %12 gibi bir rakam vardı. Yani %12 düşük bir rakam değil. Yani 84 milyonu baz aldığımızda yaklaşık 10 milyona tekabül ediyor. 11 milyona tekabül ediyor.
o daha fazla. Kararsız oy oranı daha fazla.
Hı hı.
Ve tabii iktidarın ortaklarının da o %10'luk barajı geçememe riski var.
Hı,
Burada o %7'lik baraj, evet, iktidar ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi için yapıldığı kanaatindeyiz. Öyle düşünüyoruz. Öyle bir hamle olduğunu kabul ediyoruz, öngörüyoruz.
anladım. Şimdi Ahmet Davutoğlu'nun dediğim gibi Sayın Genel Başkanımızın bir hekimler hakkında aslında Cumhurbaşkanımızın bir konuşması vardı. Hani beğenmiyorlarsa çeksinler gitsinler gibi hani kaba tabirde bu şekilde bir söylemi olmuştu. Çok eleştirilmişti. Sayın Davutoğlu da bunun hakkında bir konuşma yaptı, bir video çekmişti. Siz de bu gönderi, hani en son paylaştığınız gönderilerden bir tanesi Sayın Davutoğlu'nun bu konuşmasıydı. Kısaca onu bir dinleyelim. Ardından sizden de bu konu hakkında bir yorum alacağım.
Olur, tamamdır.
Sayın Erdoğan, hekimleri hedef alan konuşmanızı dinledikten sonra bu kez size doğrudan hitap etmeye karar verdim. Çok hatalar yaptınız, yapıyorsunuz. Eğitimde, yargıda, dış politikada, ekonomide, teknolojide hemen hemen her alanda, hayatın her alanında hatalar yapıyorsunuz ve halkımızın hayatını zorlaştırıyorsunuz. Ama en temel hatanızı söyleyeyim mi? Bir basit soruyla. Sayın Erdoğan, siz niteliğe niye düşmansınız?
Niye nitelikli, iyi eğitilmiş insanları biçmek için fırsat kolluyorsunuz? Ve tabii niye insan onurunu ayaklar altına alacak bir tavır sergiliyorsunuz? Bakın 180.900 hekimimiz sizin sözlerinizden yürekleri incindi. Memnun musunuz? 180.900 hekimimize döndünüz ve dediniz ki sizler maddi imkanlar ve para için çalışıyorsunuz ve beğenmiyorsanız çekin gidin dediniz. Özetle, önce şunu bilin. Hekim camiasını yakından tanıyan, kendi hayatı içinde de bunu bizzat gözlemiş birisi olarak ifade ediyorum. Hekim ifadesi hikmet ifadesiyle aynı köktendir ve hekimlerimiz hikmet ile şifa dağıtan saygıdeğer insanlardır. Onları hedef göstererek halkın sağlığıyla da oynuyorsunuz. Sağlıkta şiddeti de tahrik ediyorsunuz. Hadi dediğinize bir şekilde gözden geçirelim. Hekimlerimiz bugün sizin iddia ettiğiniz gibi 25 bin, 20 bin lira alıyor değiller. Konuşmanızdan sonra sordum, tetkik ettim. Bunu alan belki hekimlerin %1'i bile değil. Ama uzman hekimlerin dahi 8 bin lira civarında maaş aldığını biliyoruz. Hadi 10 bin lira diyelim. Yani 500-600 dolar civarında bir maaş bu. Pandemi şartlarında, en zor şartlarda çocuklarından, ailelerinden ayrı izole bir hayat süren, hayatlarını riske eden, yakın arkadaşlarını nöbette kaybeden hekimlerimize dönüp pandeminin ikinci yılında bu şekilde bir hitapta bulunmak size yakıştı mı? Cumhurbaşkanlığı makamına yakıştı mı? Hekimlerimize yaklaşan tıp bayramı vesile ederek teşekkür etmeniz gerekirken onlara böyle hitap etmeniz insan onuruna aykırı değil mi? Ben artık teşhisi koydum. Siz niteliğe düşmansınız. Siz nitelikli her şeye karşısınız. Hekimliği anlamamışsınız, anlayamazsınız. Şifa Sayın Cumhurbaşkanı, şifa binalarda değil, dev yürekli hekimlerin ellerindedir. Hastaya şifayı veren hekimdir. Merhametle, muhabbetle bakan hekimdir. Ve o hekimlerimiz son 2 yıl içinde bir destan yazdılar. Kıymetleri bilinmedi, hakları verilmedi, özlük hakları tırpalandı. 5 dakikada bir muayene yapmaları istendi. Seslerini çıkarmadılar. Çünkü onlar için insan değerli. Sizin için hekim değerli olmayabilir ama hekimler için insanlar çok değerli. Diyorsunuz ki nereye giderlerse gitsinler. Kimi nereye gönderiyorsunuz? Ve ekliyorsunuz. Onların yerine yeni mezunlarla sağlık hizmetlerini yaparız. Eğitime saygınız yok. Kıdeme saygınız yok. Meslek hiyerarşisine saygınız yok. Eğitime saygınız yok. 22 yıl tıp eğitimi almış insanların haklarını göz ardı edebiliyorsunuz. Kıdeme saygınız yok. Bir meslek hiyerarşisi oluşturan ve hemen hemen her doktorun birbirine abla, abi, kardeş diyerek usta çırak ilişkisi içinde geçirdiği bir ortamda yeni mezunları neredeyse profesörlerin önüne koyarak onlara da haksızlık ediyorsunuz. Yeni mezunlarımız pırıl pırıl genç hekimlerimizdir. Ama onlar hadlerini bilirler. Şimdi size soruyorum. Ameliyat olduğunuzda veya olmanız gerektiği yeni bir durumda kendinizi genç hekimlere, yeni mezunlara mı emanet edeceksiniz? Yakınlarınızı yeni mezunlara mı emanet edeceksiniz? Eminim hekimlik bilincine sahip olan o yeni mezunlarımız size diyeceklerdir ki biz değil, kıdemli üstadlarımız sizi şifa verebilir. Zannediyorsunuz ki herkes her işi yapabilir. Size sadıksa, sizin sözünüzü dinliyorsa, sizin yanlış bile söylediklerinizi onaylıyorsa herkes her işi yapabilir zannediyorsunuz. Hayır Cumhurbaşkanı. Hayır Sayın Erdoğan. Bir meslek hiyerarşisi var. Bir tecrübe, bir birikim var. Ve bu yaptıklarınızla halkın sağlığını tehlikeye atıyorsunuz. Halk sağlığı nitelikli hekimlerle, tecrübeli hekimlerle, bir hekim ordusuyla korunabilir. Son 6 yıl içinde 4120 hekimin yurt dışına gittiğini biliyor musunuz? Hepsi de nitelikli hekimler. Ve 8000 hekimin yurt dışına gidebilmek için iyi hal kağıdı almak için sırada beklediğini biliyor musunuz? Eğer bunları biliyor iseniz ve buna rağmen hekimlerimize bu tutumu sergiliyorsanız büyük bir basiretsizlik yapıyorsunuz. Bunları bilmiyorsanız devleti yönetirken sahip olunması gereken bilgiye sahip değilsiniz demektir. Sayın Erdoğan, ayrıca şu anda hekimlerimizin en büyük meselesi sağlıkta şiddet. Siz bu sözlerle hekimleri hedef tahtasına koyarak sıradan hasta yakınlarına, ola ki yakınlarını kaybettiklerinde suçlu olarak hekimleri görmelerine sebebiyet verecek bir söylem kullanıyorsunuz. Bakınız 20.716 saldırı oldu son 6 yılda sizin yönetiminizde hekimlerimize dönük. Saatte bir hekim saldırıya uğruyor. Şimdi sizin bu söylemlerinizden cesaret bulacak olan bazı kendini bilmezler hekimlerimize yönelik saldırılarını artırırsa bunun sorumlusu kim olacak? Sayın Erdoğan, insana saygı gösterin, niteliğe saygı gösterin, kıdeme saygı gösterin, hekime saygı gösterin. Ama her şeyden önce bu toprakların, bu ülkenin vatandaşlarına saygı gösterin. Sayın Erdoğan'ın bu ifadelerinden, bu üslubundan, bu nezaketsizliğinden incinen değerli hekimlerimize de seslenmek istiyorum. Kim ne derse desin, makamı ne olursa olsun, siz insanlık tarihinin en şerefli, en eski mesleğini icra ediyorsunuz. Yüksek binalarda değil, dev yüreklerde çalışıyorsunuz. Ellerinizde şifa, yüreklerinizde muhabbet ve uykusuz gözlerinizde insanlara merhametle yaklaşıyorsunuz. Gece nöbetlerinde ne çektiğinizi biz biliyoruz. Uzun eğitim dönemlerinizde uykusuz geçen gecelerde ne çileler çektiğinizi de biliyoruz. Siz her türlü saygı hak ediyorsunuz. Kimsenin ne dediğine bakmayın. Size çağrım şudur. Bütün birikiminizle, tecrübenizle, inancınızla, bu ülkeye bağlılığınız ve vatanperverliğinizle siz burada kalacaksınız. Size saygısızlık yapanlar, size nezaketsizlik yapanlar, sizin kıymetinizi, sizin hikmetinizi anlamayanlar ise işte onlar iktidardan gidecekler.
Ümidinizi kaybetmeyiniz. Ümidinizi kaybetmeyiniz. Bizim size ihtiyacımız var. Bu ülkenin size ihtiyacı var. Ve emin olunuz ki devletin en üst makamdakiler sizi anlamasalar bile vatandaşlarımız 85 milyon sizi çok iyi anlıyor ve sizi çok iyi takdir ediyor. Şifanız bol olsun.
Evet, Sayın Davutoğlu'nun hekimler için olan konuşmasını dinlediniz. Sizden de ufak bir yorum alayım bu konu hakkında. Ardından Kapadokya hakkındaki düşüncelerinizi alacağım.
Tamamdır. Şimdi şöyle, çok kıymetli Genel Başkanımızın eşi Sare Hanım bir hekim biliyorsunuz.
Evet.
Şunu da söylemek istiyorum. Benim eşim de bir hekim.
Hı hı.
Bakın, bir hekim kolay yetişmiyor. Bu ülkenin nitelikli insanları onlar. Bizler de evet okuduk ama ve lakin bir hekimin uzman olabilmesi için geçirdiği öğretim süreci tam 22 yıl. Bakın, ilkokul, ortaokul, lise 5 yıl, üniversite ve 5 yıl uzmanlık, 22 yıl. Biz üniversiteyi bitirdiğimizde şimdiki yaşta 24 yaşında meslek sahibi olabiliyor iken bir hekimin uzmanlığını da yapıp gerçekten hayata atıldığı süreç yaş 30. Yani bir hekim bu ülkede kolay yetişmiyor. Kimse öyle elini kolunu sallayarak git diyemez. Ve bizlerin Türkiye'nin sağlık ordusunu nereye gidiyorsan git diye gönderemezsin. Gerçekten bu bizi cidden çok üzdü ve yaraladı. Ben de aynen bunu düşünüyorum. Nitelikli, bu ülkede nitelikli insanlara sahip çıkmadığımızı. Bakın, biz bir pandemi dönemi atlattık. Sayın Genel Başkanımız zaten yayınladığınız VTR'de söyledi. Uyumadılar. Canlarını, sağlıklarını hiçbir şekilde
Hiçe saydılar.
hiçe saydılar. Biz evde bakın kendimizi izole ederken hekimler evlerine gelmedi. Çünkü Covid sürecini ailesine bulaştırmama adına.
Çocuklarını görmediler, ailelerinin yanlarına gitmediler.
Çocuklarını görmediler. Yani küçük çocukları olup da annesinin babasına yanına bırakıp da Çocuklarıyla hiç iletişime geçmeyen hekimlerimiz oldu. Eve gittiğinde çocuğunu öpmedi. Baba beni niye öpmüyorsun diye soran yavrularımız oldu. Bizim öyle sağlık ordumuza nereye gidiyorsan git denmez, denilmez. Ha, herkesin hatası, kusuru, eksiği, yanlışı olur. Biliyorsunuz bir olay oldu bir uzman çavuşa karşı.
Evet.
Sonra uzman çavuş hani açıklama yaptı ve hani haklı da bulundu. Yani tamam, herkesin hatası, kusuru olabilir ama ve lakin
Birin hatası bütün hekimlere ya da kesinlikle
hekimlere yayılamaz, yayılamaz. Çünkü bakın diyorum ya, biz mesela hekimler hakkında farklı çalışmalar yaparken yarın öbür gün Gelecek Partisi olarak iktidara geldiğimizde hekimlerimizin yaşam koşullarını daha iyi nasıl yapabiliriz diye çözüm önerileriyle, altyapı çalışmalarıyla uğraşırken bizim Cumhurbaşkanımız da olsa çıkıp da elini kolunu sallayarak nereye giderseniz gidin deyip bu saygısızlığı, o incitmeyi hekimlerimize yapamaz. Olmazsalar oluyor mu?
olmaz. Yani mecburen sağlık her şeyden önemli.
Oluyor mu? En ufak bir şey olduğunda, yani sağlık olmadan olmuyor. Olmuyor.
Zaten herkes şey der yani para bir şekilde kazanılır, işte şöhret bir şekilde kazanılır ama sağlık önce sağlık diye.
Ve hiçbir zaman, aynen kusura bakmayın lafınızı böldüm ama hiçbir zaman hiçbir hekim, buna hani şahitlik de ediyoruz neticesinde, hiçbir hastaya para olarak bakmaz.
Olur mu ne demek?
Bakın siz yaptığınız işte para olarak bakarsınız. Ben yaptığım normal kendi şahsi işimde para olarak bakarım. Niye? Hayatınızı devam edin. Ama onlar insan olarak bakıyorlar, can olarak bakıyorlar ve terinin son damlasına kadar çalışıyorlar.
Evet.
Siz burada otururken çıkarsınız, ceketinizi çıkartırsınız, Alp Bey olarak yolunuza devam edersiniz dışarıda. Ama bir hekim hastaneden çıktığında, önlüğünü çıkarttığında o yine doktordur. Bilmiyorum bunun altındakini ne şekilde değerlendiriyorsunuz?
İlk fırsat mı?
Bu çok önemli bir noktadır. Ben de giderim, bunu çıkardığım zaman, bu koltuktan kalktığım zaman normal hayatımda bir Yeşim Karadağ olabilirim. Ama o hep doktor. Gece 12'de de arıyorlar, 2'de de arıyorlar, sıcak yatağından da kalkıp gidiyor.
Dışarıda bir olaya denk geliyor, müdahale etme durumunda kalıyor.
Çünkü yapmak zorunda. Tabii, tabii. Aynen öyle. O bir doktor ne olursa olsun. Ve biz canımızı, sağlığımızı onlara emanet ediyoruz. İyi ki varlar. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi de söyleyelim bu noktada. Şifa o dev yürekli hekimlerimizin elindedir. Bizlere şifa olsunlar. Ve lütfen incinmesinler.